Brüksel'e geldik. Evimize. El sallayın. Huhu, yirmi dört numara. Size söylüyorum, el sallayın. <laughs> Şöyle, e, ne denir ona? E, park yeri problem oldu. E, oradayken hani pazar alanını ücretsiz zannederek park etmiştik, Google'a güvenerek. Ama meğer ücretliymiş. E, yakında da böyle ticket alabileceğimiz hiçbir yer yoktu. Yani dolayısıyla gerçekten ücretsiz zannettik ama hemen bir geldik, seksen beş euro ceza. Onu falan ödedik derken neyse bir şekilde e, yuvamıza ulaştık. Burada en azından kendi otoparkının olması önemli. Ya burada otopark ciddi bir sorun yani, böyle sokağa park ettim, oh bizdeki gibi ücretsiz falan zannetmeyin. E, dolayısıyla e, mutlaka çevrenize bakın ya da birilerine sorun. Böyle piyangodan işler çıkabiliyor. E, şimdi eve geçiyoruz. Anlatırım. Bay bay. Evimize geldik. Şöyle azıcık da göstereyim. Burası banyomuz. Burası yatak odamız. Devam edelim. <laughs> Şu giriş. İki katlı. Yukarıya çıkıyoruz. Tam korku filmlerindeki gibi değil mi yalnız? <laughs> Dur. Hmm, buradan da yukarıya açılıyor yalnız. Şöyle bahçeye çıkış var. Kendine ait bir bahçesi var. Aa, ne tatlı ya. Burası mutfak kısmı. Yalnız ışık açmam gerekecek. Şöyle. Ve burası da ikinci yatak odamız. Ve ebeveyn tuvaleti de var. Ayrı bir banyosu. Biz hani iki aile kalacağımız için ayrı ayrı tuvaletler, banyolar olsun istedik. Bu ne kadar kiraladık biz bunu?
Tam rakamı hatırlamıyorum şu anda.
Çok güzel. <laughs> Neyse, öğrenince detay olarak size bilgi vereceğim. Öyle söyleyeyim. Bay bay. Evet, evimize yerleştik. Ee, planladığımızdan daha geç geldik. Çünkü işte Rotterdam'a falan uğrayınca e, biraz daha buraya az zaman kaldı. Ama en azından gecesini görelim diye, daha yarınımız da var. Gecesini görelim diye hemen şehre inelim dedik. Ee, mahallemizdeyiz. Birazdan tramvaya bineceğiz. Ya şey, burada ilk dikkatimi çeken evler şahane. Yani şey, böyle villa gibi, şato gibi evlerde oturuyorlar değil mi?
Evet. Evin yapısı şato gibi.
<laughs> Evet, çok güzel. Bizim kiraladığımız ev bile, ki kiralık olmasına rağmen gayet iyi. Ee, Yani boşuna Avrupa Birliği'nin merkezi olmamış burası <laughs> sanki görünüş itibariyle. Merkezde görüşürüz. Bay bay. Sokaklar böyle ışıklı, ferah çekmek istedim. Çok seviyorum böyle meydanları, ortamları. Şu Arnavut kaldırımlarını bir de. Böyle sessiz, sakin, rahat. Brüksel'deyiz. Ana meydandayız. Ana meydana geldik. Şu karşımızda Grand Palace var. Bu arada gökyüzü de çok güzel. Yani böyle açık aydınlık. O kadar ihtişamlı duruyor ki. Gerçekten hayranlık uyandıracak şekilde. Bakar mısınız? Yani şöyle anlatayım. Şu sokağın köşesinden döndüğünüzde şöyle bir yapıt görüyorsunuz. Şu biraz önceki kısım. Çok da hızlı geçmeyeyim. Bu ihtişam sizde hayranlık uyandırıyor. Ya bir de buraların böyle sessiz sakin hallerine bayılıyorum ya. Yani böyle her şey, her şey huzurlu. Çok güzel. Çok güzel gerçekten. Türkiye'deki kaostan sonra burası bir ilaç ya. Ay bina o kadar büyük ki sığdırmakta güçlük çekiyorum. Geliyorum. Bira dünyasını deneyimlemeye geldik. <laughs> Uh. Bu saatte açık mı acaba? Tabii ki de kapalı. Ama en azından binanın içini görmek açısından güzel oldu. Biraz daha hareketli caddelerine geldik.
Öyle.
Senin dediğin yer burası mıydı Seçil? Şezliğinin?
Ha evet. Buraya iyi bir restoran diyorlardı.
Midyeci.
Evet, midye için. Reklam değil bu arada. Galeri e, Royal e, Saint Hubert e, alışveriş merkezine geldik. Öyle söyleyeyim. E, son derece şık dükkanların yer aldığı bir yer. Gece gece ışıklandırması da gerçekten güzel. Şu an tabii saat itibariyle dükkanlar kapalı ama gerçekten çok hoş duruyor. Şöyle göstereyim. Kapalı olması da hoş. Hani kış ve yaz için söylüyorum. <laughs> Güzel, nostaljik bir sinema değil mi?
Evet, sanat filmleri var muhtemelen.
<laughs>
Nostaljik. Bak solda çikolatacı var. Süslü süslü.
Evet, zaten burası bir çikolata cenneti. O kadar çok çikolata dükkanı var ki size anlatamam.
Aynen ya.
Hmm.
<laughs> Gel diyor.